Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Enbiya suresinin 3. ayet-i kerimesinde kaldık. Bu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Lahiyeten kulubuhum ve esarru en-necva ellezîne zalemû hel hâzâ illâ beşerun mislukum efete'tûne s-sihra ve entum tubsirûn. Lahiyeten kulubuhum, ne zaman ki onlara bir uyarıcı peygamber gelse, görevlendirilmiş olsa, onlar o peygamberi kalpleri boş bir şekilde, alaya alır bir şekilde, boş vermiş bir düşünceyle, boş vermiş bir algıyla, her şeyi boş veren bir akıl ile, bir kalp ile onu dinlerler. Alay ederek, önemsemeyerek, boş vererek, ehemmiyet vermeyerek, dalga geçerek onu dinlemiş olurlar. Ve esarru en-necva, kendi aralarında fısıldaşırlar. Kendi aralarında onlara bir peygamber geldiğinde kendi aralarında fısıldaştılar. Bu tabi hepsi böyle yapıyor. اَلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, zulmedenler, kendilerine zulmedenler, kendilerine bir peygamber geldiğinde kalpleri dalga geçer bir vaziyette aralarında gizlice konuşmalar yaptılar. Dalga geçerek. Hel hâzâ illâ beşerun mislukum. Aralarında birbirlerine şunu söylediler. Bu sizler gibi bir beşer, bir insan değil mi? Nasıl olur da peygamber olduğunu iddia ediyor? Yani sizler gibi bir beşerden, bizler gibi bir beşerden bir uyarıcı, bir rehber, bir peygamber, bir Resul Olabilir mi? Olamaz demeye getiriyorlar. Yani onlar daha çok kendilerini uyarmaya gelenlerin melek olmasını veya bizzat Allah Azze ve Celle onlara tecelli edip kendini gösterip gücünü onlara ispat etmesini, ancak bu takdirde iman edeceklerini düşünüyorlar. Elçiye kulak asmıyorlar, elçiye asla önem vermiyorlar. Kalplerinde dalga geçer bir hal ve ruh ile aralarında yine dalga geçerek konuşmak suretiyle, gizlice konuşmak suretiyle veya fısıldaşarak bu beşer değil mi, nasıl peygamber olur diye inanmak istemediklerini gösteriyorlar. اَفَتَأْتُونَ السِّحْرَ وَاَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. Siz göz göre göre bir sihir mi getiriyorsunuz? Bir sihir mi arz ediyorsunuz? Diyerek de veya göz göre göre bu Nebi'nin mucize diye göstermiş olduğu sihirlere aldanacak mısınız? İnanacak mısınız? Diye konuşuyorlar. Yani her peygamberin birkaç mucizesi olmuştur. Peygamberliğine delil olacak bu mucizeleri Allah'ın izniyle arz ettiğinde, sunduğunda onu görenler bunun bir sihir olduğunu, dolayısıyla inanmayacaklarını, sihre inanmayacaklarını ifade ettiler her zaman. اَفَتَأْتُونَ السِّحْرَ وَاَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. Gözünüzün önünde siz görüyorsunuz, gözünüzün önünde bir sihir yapılıyor. Bu sihre teslim mi olacaksınız? Veya o sihri görmeye mi geliyorsunuz? Görmeye geldiğinizde, gördüğünüzde inanacak mı oluyorsunuz? Böyle bir şeyi asla yapmayın, bu sihirdir diyorlar. Yani inanmamak için ellerinden gelen ne varsa yapıyorlar. Peygamberi Dalgaya alıyorlar. Onun bir insan olduğunu ve insandan peygamber olmayacağını ifade ediyorlar, iddia ediyorlar. Peygamberin getirmiş olduğu mucizeleri de bir sihir olarak telakki ediyorlar. Ve kendi aralarında da buna inanacak olanlara baskı yaparak bu bir beşerdir ve bunun getirdiği sihirden başka bir şey değildir. Göz göre göre sihir yapıyor. Nasıl böyle bir insana inanırsınız diye bir baskı da kuruyorlar. Kâle Rabbi ya'lemul kavle fi's-semâi vel-ard ve huves-semi'ul alim. Peygamber Nebi dedi ki, buyurdu ki, Rabbim gökte ve yerde olan her türlü sözü, konuşulan her türlü sözü, ifade edilen her türlü sözü bilmektedir, görmektedir. O her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Böyle yapmayın yani. Bu şekilde davranmayın. Rabbim sizin sözlerinizi biliyor, kelimelerinizi duyuyor, kalplerinizde geçen her türlü manayı, düşünceyi biliyor. Bel kalu adgâfu ahlamin bel ifterahu bel huve şair. Burada da diyorlar ki inanmamak için önce Resul'ün kendisiyle ilgili eleştirilerde bulundular. Bu bir beşerdir, sizler gibi, bizler gibi. Resul olamaz, Nebi olamaz dediler. Sonra Resul'ün getirmiş olduğu mucizeleri sihir diye telakki ettiler. Sihir dediler, inanmayacağız. Daha sonra ne yaptılar? Dediler ki Resul'ün getirmiş olduğu ayetler, ya bunlar onun rüyasında gördüğü karışık şeylerdir. Yani kabus görmüştür. Kabus görünce de böyle konuşmaktadır. Neymiş? Efendim nebiymiş, peygambermiş, neymiş? Ahiret varmış, hesap varmış, cennet varmış, cehennem varmış. Geçin bunları, bunlar sadece akılsız insanların rüyalarında gördüğü veya düşlerinde düşledikleri bir takım şeylerdir. İnanmayın dediler.
Adgâfu ahlamin. Sonra bel iftarahu, hayır hayır bilakis bu onun atmış olduğu iftiradır. İftira ne demek? Yani Allah'a attığı iftiradır. O Nebi Allah'a iftira atıyor. Öyle Allah'tan bir şey geldiği yok. Allah'a iftira atıyor gibi veya uydurdu gibi veya işte bizimle ilgili bizim doğru yolda olmadığımızı, hak yola girmemiz gerektiğini ifade ederek bize iftirada bulunuyor. Bizim kıymetimizi azaltıyor, değerimizi azaltıyor, taptıklarımızı eleştiriyor, putlarımızı eleştiriyor. Putlarımızın zarar veya fayda veremeyeceğini iddia ediyor. İlahlarımızın yalancı ilah, yani onlar yalancı ilah, onların ilahlarının yalancı ilahlar olduğunu, gerçek olmadığını, hiçbir güce kudrete sahip olmadığını ifade ediyor. Ve bu şekilde bize ve ilahlarımıza iftirada bulunuyor bu peygamber diyorlar. Ve bu şekilde onu reddediyorlar. Bel huve şair. Bazıları da diyor ki hayır hayır, bu güzel konuşuyor ama herhalde bunda şairlik var. Şair olduğu için kelimeleri güzel diziyor. Etkileyici cümleler kuruyor. Yani bu şair. Yani şair olduğu için işte düşünde karışık şeyler görüyor. Sonra bunları gerçekmiş gibi iftirada bulunuyor. Güzel kelimeleri dizerek, cümleler kurarak bize ifade ediyor. Şair, şairlik de var bunda. Ama tabii dalgaya aldıkları için bunu söylüyorlar. فَلْيَأْتِنَا بِآيَةٍ كَمَا أُرْسِلَ الْاَوَّلُونَ. O zaman eğer Allah-u Teala diyor burada, eğer sana şair diyorsalar, öyleyse onlar da bizim sana indirmiş olduğumuz ayetlere benzer bir ayet söylesinler, ifade etsinler bakalım. Bundan acizler. Bunu yapamazlar. Senin söylediklerin bir şairin söyleyeceği şeyler değil. Vermiş olduğun haberler, gaybi haberler bir şairin bilecek olduğu bir mesele değil. Kema ursilel evvelun.
Daha önce gönderilen peygamberlere de aynı şekilde gönderilmiş olan ayetlere benzer ayetler söylesinler bakalım. Madem ki senin söylediğin bir beşer sözü, onlar da aynısını söylesinler bakalım. Böyle değilse bize öncekilere gönderilenin benzeri bir mucize getirsin. Ayet aynı zamanda mucize demek. Daha önce gelen peygamberlerin mucizeleri var. Onlar kendi aralarında bunu konuşuyorlar. Böyle bir şeyi de inanmış durumdalar ama unutmuşlar. O peygamberlerin getirmiş olduğu gerçekleri unutan halka yeni bir peygamber geldiğinde o peygamberin gerçekliğini kabul etmek istemeyen bu insanlar, önceden peygamberler gelmişti. O peygamberlerin ayetlerine, yani mucizelerine benzer mucizeler getirse ya, ondan sonra inanalım biz ona diye bir takım şeyler söylüyorlar. İnanmamak için ellerinden gelen ne varsa gündeme getiriyorlar. مَا آمَنَتْ قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا أَفَهُمْ يُؤْمِنُونَ. Daha önce kendilerine peygamber gönderdiğimiz nice kavimler vardı. İnanmadılar, iman etmediler. Biz de onları helak ettik. Bunlar mı inanacak şimdi? Bunlar da aynısı. Bunlar da helak olacaklar. İnanmıyorlar. مَا آمَنَتْ قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا. Ey Nebi, sana iman etmeyen bu halk daha önce de benzerleri oldu. Bu halkın daha önce benzerleri oldu. Onlara peygamberler geldiler. Onlar inkar ettiler. Biz de onları helak ettik. Şimdi bunlar da onların nesli, devamı, aynısı. Bunlar mı şimdi iman edecekler? Bunlar da iman edecek değiller yani.
وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. Senden önce biz peygamber olarak ancak erkekleri gönderdik ve onlara vahyediyorduk. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ. Bilenlere sorun in kuntum la ta'lemun. Eğer siz bilmiyorsanız bu hususu, bu bilgileri, bu gerçekleri bilenlere sorun. Yani tarihte tabi peygamberlerin erkek olduğunu da burada Allahu Teala beyan etmiştir. Yani kadından peygamber olmayacağını ifade etmiştir. Tarihte de kadın bir peygamber asla olmamıştır, gelmemiştir. Burada bitirelim. Devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.